Kalplerde derece derece ayet-i kerimede en berbat kalp nefsi emmare. Nefsinin arzusunda gidiyor. Allah korusun, bunun durumu iyi değil. Fe'lema fucura ve takvaha. Allah'tan uzaklaştığı her şeyde kalp kalp bir gafletin içinde. Gaflet içinde kalp boğuluyor. Nefsi emmare. Bunun imanı da iyi olmuyor. Onun bir üstünü nefsi levvame oluyor. Cenab-ı Hak la uksim bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame buyuruyor. Cenab-ı Hak kıyamete and olsun, yemin olsun diyor. Yani bir deprem ne kadar bizi endişeye götürüyor. Evlere girilemiyor deprem olan yerlerde. E, kıyametin depreminin yanında dünya depremi nedir? En büyük sekiz derece deprem diyorlar. Demek ki bunun bir milyon derece olması, bütün kainat infilakı ve Allah'ın emirlerine karşı ihmal gösteriyor. Bir yapıyor, bir yapmıyor. Bazı taraflarını yaşamıyor. Uydum kalabalığa diyor bazı taraflarında. Bu nefsi levvame Cenab-ı Hak bunu kıyametin şiddetiyle tehdit ediyor. Demek hayatımızın her safhasından İslam'ın aksetmesi lazım. Onun bir üstü nefsi mülheme. Bu da nefsani arzulara karşı, şehvi arzulara karşı direnme kabiliyeti gösterme. Cenab-ı Hak'tan bir havf, Cenab-ı Hak'tan bir daima bir korku halinde bulunabilme. Onun bir üstüne nefsi mutmainne, Cenab-ı Hak burada bizi davet ediyor cennete. Burada Allah'ın emirleri karşısında bir titizlik başlıyor. Bir titizlik başlıyor. Burada Cenab-ı Hak demek ki bizim Allah'ın emirleri, nehileri karşısında Cenab-ı Hak bizden titizlik istiyor. Huşu istiyor. Kalp ve beden ahengi istiyor. Onun da nasıl olacak bu radiye? Kul Allah'tan razı olacak. Niye ben böyleydim? Yok. Niye ben fakir düştüm? Yok. Belki hakkında bu hayır. Allah varlık verdi, ben nasıl kullanmayı bileceğim bunu? Niye bana varlık verdi? Niye ona vermedi, bana verdi? Benim vazifem nedir? Kendime ne kadar, kendimin dışındakilere ne kadar? Hastalık verdi, belki bu, bu benim için bir rahmettir, şifadır. Manen şifadır. Dökülmesine vesiledir günahlarıma. Kulun bir radiye Allah'tan razı olma durumuna girmesi. İtiraz yok.
Merdiye, Allah da o kulundan razı olacak. Cennetime gir buyuruyor. Cennet vizesi çıkmış oluyor. Bir de nefsi kâmile var. O da peygamberlere çok yüksek Allah'ın veli kullarına ait. Yevme lâ yenfû mâlun ve lâ benûn illâ men atallâhe bi kalbin selim. Cenab-ı Hak kalbi selim istiyor. Yani nefsani arzu bertaraf edecek, ibadette, taatte, ahlakta, muamelatta kul kemale erecek. Hassaslaşacak, zarif bir mümin olacak. İncitmeyecek kimseyi, incinmeyecek, affedecek. Kalbi münib Kaf suresinde hakkın ve şerrin netleştiği bir kalp. Kalp o istikamete gidiyor. Nasıl oluyor? Allah anıldığı zaman Enfal suresi kalpleri titrer ve cilet kulübüm Cenab-ı Hak buyuruyor. Kalp gafletten kurtuluyor. Hep aman ya Rabbi diyor. Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artar buyuruyor. Her ayet bir derinlik veriyor. Yani sanki bir derin bir kuyuya bakar gibi ayet karşısında kalp derinleşecek. Göz dolacak. Ve cai bir kalbin münib buyuruyor. O cennet görmediği halde Rahman'dan korkan, Allah'a yönelmiş bir kalp ile gelen kimselere mahsustur buyuruluyor. Vel fecri'de nefsi mutmainne buyuruluyor. Ey Rabbine itaat edip itminan huzura eren nefis. Cenab-ı Hak bizi bu şekilde kalbimizin bu hale gelmesiyle bir cennet davetiyesi çıkıyor. Kalp ne halde olacak? Beynel havfu ve reca. Korku ve ümit halinde olacak. Korku halinde olacak, şımarmayacak dünyanın fani lezzetleri karşısında. Ümit halinde olacak, Cenab-ı Hak'tan ümidini hiçbir zaman kesmeyecek. Kalp beynel havfu ve reca. Efendimiz çok zor durumlarda kaldı oldu. Hendek Harbi'nde olsun, benzeri yerlerde. Allah'ın rahmeti acaba gelmeyecek mi diye endişeler bile başladı. Orada Efendimiz buyurdu, esas hayat ahiret hayatı. Büyük bir muvaffakiyet anları oldu. Yine Efendimiz kul bunu kendinden bilmesin, Rabbinin lütfu olarak bilsin. Esas hayat ahiret hayatıdır buyuruyor. Velhasıl kalp, müminin kalbi daima beynel havfu ve reca, korku ve ümit arasında olacak. Cenab-ı Hak her korku, her korkacak hem sevecek. Zaten bu fanide mümkün değil, yalnız Cenab-ı Hakk'a ait bu. Yine Secde Suresinin on altıncı buyruluyor. O müttakiler, o takva sahipleri, Allah'a yaklaşanlar, geceleri namaz kılmak, istiğfar etmek yanlarını o tatlı yataklarından kaldırırlar. Rablerinin azabından korkarak ve rahmetini umarak dua ederler. İbadet ederler. Beynel havfu ve reca. Kendi verdiği rızıklardan da hayır yolunda infak ederler. Cenab-ı Hak bu şekilde bir mümin gönlü istiyor. Seherler uyanacak, seherler dolacak. Kalpte korku ve ümit halinde olacak.
Ve Allah'ın kendisine verdiği rızkı da Cenab-ı Hakk'ın merhametinden bir nasip, o da infak edecek. Ebu Bekir radıyallahu anh bu beynel havfu ve recayı bir tasnif eder. Bu müminde bu iki iki hususiyet olacak. Birincisi havf, Cenab-ı Hak'tan korku. Bunun alameti nedir? Hazreti Ebubekir'in birinci alameti onlar daima mütevazidirler. Tevazu sahibi, yani benlik yoktur, enaniyet yoktur, kibir, gurur yoktur. Türabidir, toprak gibidir. Furkan suresinde İbadur Rahman yani mütevazi olarak dolaşırlar buyuruluyor. Üzerimize ne nimet varsa Cenab-ı Hakk'a ait. Cenab-ı Hak nimeti aldığı zaman hemen biter, sıfır. Onun için Bedir büyük bir zafer oldu. Enfal suresinde Cenab-ı Hak, ey peygamber sen öldürmedin, biz öldürdük. Ey peygamber sen atmadın, biz attık buyurdu. Velhasıl mümin bir toprak gibi olacak. Zaten Mevlana diyor toprak gibi ol. Toprak nasıl imbat eder? Bütün güzellikleri verir, bütün rızıkları verir bütün mahlukata. Bak bütün curufu da temizler bütün mahlukatı. Velhasıl demek ki bir mümin havf halinde, bir mümin mütevazı olacak, ben olmayacak. İkincisi, hayır hasenatlarında ne kadar çok olsa da onu az görecek. Daima o şuurda olacak. Allah bana verdi, niye verdi bana bunu? Ne kadar hayır hasenatlı olsa onu az görecek. Utbe bin At, Abd var. O diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kişi doğduğu günden ihtiyarlayıp vefat ettiği güne kadar Allah rızasını kazanma uğrunda bütün meşakkatlere katlansa, o şekilde ibadet, taat ve hizmette koştursa, kıyamet günü bu yaptığını çok yetersiz görür, keşke daha fazla yapmış olsaydım der. Zaten ayette de o şekilde geliyor. Ölüm anı gelir de Münafıkın suresinin sonunda. Ya Rabbi keşke biraz uzatsan da ömrümü, sadaka versem ve salihlerden olsam demeden evvel infak edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Hatta yine diğer bir rivayet Ahmed bin Hanbel'de ecir ve sevabını arttırmak için tekrar dünyaya döndürmek ister. Yani Allah'ın kendine verdiği nimetleri düşünür ve bunu daima az görür. Yani şu gülün bile bir bir bedelini vermemiz lazım. Cenab-ı Hak şu gülü verdi. Gönlümüz açılsın, koklayalım bilelim. Şunun bir bunu görmemizin bile bir bedeli var. Şu nanenin bile bir bedeli var.
Bir gün Efendimiz gayri mutat bir zamanda dışarı çıktı. Ebu Bekir Efendimizle karşılaştı. Ebu Bekir dedi, bu gayri mutat zamanda dedi dışarıda niye çıktın dedi. Ya Resulallah, belki seni görebilirim diye. O hasretle çıktım dedi. O arkadan Ömer radıyallahu anh gördü Efendimiz. Ömer dedi, sen niye çıktın dedi. Ya Resulallah, açlık kavurdu dedi. Bir rızık bulmak için çıktım dedi. Efendimizin nezaketi, ben de öyleyim dedi. Gelin dedi, Heysem'e, Ebu Heysem'e gidelim dedi. Gittiler, kendisi yok, hanımı vardı. Efendimizi görünce çok şaşırdı. Ne yapacağını şaşırdı. Arkadan Ebu Heysem geldi. Allah Resulü görünce o da çok kendinden geçti. Dallardan hurmaları koparıp koparıp Efendimizin önüne yığdı. Bir de su getirdi, soğuk suyu da önüne koydu Efendimiz'e. Efendimiz bu kadar hurma fazla, bir tek hurma koysan kâfiydi dedi. Şimdi bu dedi, içtiğimiz soğuk sudan dedi, bu yediğimiz hurmadan da sorulacağız buyurdu. Velhasıl insan daima ve Allah'ın verdiği nimetlere daima bunun bedelini ödemenin gayreti içinde olacak. İşte bu şeyin havf halinde bulunmanın e, sıfatları olmuş oluyor. Üçüncüsü, havf halinde bulunmanın en küçük hataları bile büyük görürler. Zira kimse kime karşı günah işlediğini düşünürler. Yani evladımız bize bir hata ise kızarız ona. Bir günah işlemek Cenab-ı Hakk'a karşı bir karşı gelmektir. Onun için bu havf halinde bulunanlar küçük günah işlemekten bile korunurlar. Hatta Hasan Basri Hazretleri, sen günahın küçüklüğüne bakma, kendisine karşı günah işlediğin zatın büyüklüğüne bak. Demek ki havf halinde olanlar Ebu Bekir radıyallahu anh bu üç sıfatta olmalı buyuruyor. Reca halinde bulunanlar, beynel havfu ve reca onun alametleri. Onun birinci alameti her hal hareketinde insanlara fazilet ve güzellikler sergileyecek. Güzellikler meşeri, güzellikler sergisi olacak insan. İslam'ın güler yüzü, nezaket, zarafet, inceliğini aksettirecek. Yani ecmel olacak. Yani her hal davranışı gönle huzur ve ferahlık verecek. Zarafet ve letafette bulunacak. Ekmel olacak. Her hususta olgun olacak. Mükemmel, hatta ihtişam sergileyecek. Ahsen olacak. Ahsenu Cenab-ı Hak buyuruyor. En güzel olmamızı istiyor. Mesleğinde en güzel olacak. İşinde en güzel olacak. İbadeti en huşulu olacak. Muamelatı en güzel olacak. Ahlakı en güzel olacak.
Yani bu sıfatlarla müzeyyen olacak. Yani huzur ve tevzi edecek bir mümin her girdiği yerde. Nasıl bir yere bir gül hediye edilir, bir buket götürülür. Orada bir huzur tevzi etsin diye. O bir bitkidir. İnsanından çok daha üstün olması lazım. Huzur tevzi edecek, estetik ve güzellik sergileyecek. Yaptığı işler karşıdaki insana bir duygu derinliği verecek, takdir alacak. Cenab-ı Hak böyle bir mümini beynel havfı ve reca. İkincisi recanın mallarını, mesailerini, gayretlerini sarf ederek insanların en en cömerti olacak. Sırf parayla değil, mesaisiyle cömert olacak. Her şeyle cömert olacak. Gayretleriyle, hizmetleriyle cömert olacak. Ben bu kadar yaptım kâfi olmayacak. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Müminun Suresinin altmış altmış birinci ayetlerde Rablerine dönecekleri için verdiklerini Mekkeliler Medine'ye hicret ettiği zaman işte malım gel paylaşalım dedi. İşte evimde, işte hurma bahçem dedi. Cenab-ı Hak da onların durumunu bildiriyor. Bizim de onlara benzer olmamızı istiyor. Rablerine dönecekleri için, yani kıyamet gününe verdikleri verdiklerini kalplerini ürpererek verenler, işte onlar hayır işlerine koşurlar ve o uğurda öne geçerler. Yine Cenab-ı Hak diğer bir ayette Ali İmran'da o takva sahipleri bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar buyuruyor. Bu da reca halinde yani bulunanların bu cömertlik vasfı olmuş oluyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın Rahman sıfatını üzerine tecelli ettiği kullardan oluyor. Üçüncüsü, Allah'ın kullarına daima hüsnü zan içinde bulunurlar. Yani Halik'in nazarıyla mahlukata bakış tarzı kazanırlar. Bu havf ve recanın Hazreti Ömer, Ebu Bekir bu üçer vasfını sayıyor. Bir de bunun kemal noktasını, havf ve recanın en üstün seviyesini. Bu nasıl bir aşk hali de bulunan kimselerin durumu nasıldır? Bunların birinci vasfı sevdikleri şeyleri Allah için infak ederler. Len tenâl len tenâl birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn. Sevdiklerinizden vermedikçe Allah'a yaklaşamazsınız Cenab-ı Hak buyuruyor. Dördüncü cüzün başında. Ne kadar Allah'ı seviyorsun, ne kadar veriyorsun. Ne kadar bir faniyi seviyorsun, ne kadar veriyorsun. Ne kadar işinin geçerliliği için gayret ediyorsun, ona sarf ediyorsun. Ne kadar Allah için seviyorsun, Allah için veriyorsun. Sevdikleri şeylerden Allah harcamadıkça birre vasıl olamazsınız Cenab-ı Hak buyuruyor. Ve sahabe hep bunun derdindeydi.
İkincisi, her hal ve hareketlerinde Allah rızasını hedeflerden. Cahillere karşısında selam ederler, geçerler. Cahillerle de muhatap olmazlar. Üçüncüsü, nefislerine ağır gelen şeyler nefislerinin muhalefetine rağmen ifaya çalışırlar. Bütün ve hal hareketlerinde Allah'ın emir ve nehiylerine itaat ederler. Yani bir riyazat halinde yaşarlar. Nasıl bir Ramazan bir riyazat haliydi. Her şeyde riyazat. Demek ki bir müminin de bu kemale ermesi için meşrulardan, helallerden bile bir riyazat halinde yaşaması. Çünkü ruh şey olacak, inkişaf edecek. Bunda Kur'an-ı Kerim'de bir misali var. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ta bir bahçe suladı Ali radıyallahu anh yahut da bir hizmette bulundu. Bir miktar arpa getirdi eve. Onu da Fatıma validemiz değirmende öğüttü. Tam yiyecekleri sırada bir yoksul geldi. Lillah dedi, Allah için ver dedi. Ayette kendileri muhtaç olmasına rağmen buyuruyor. İşleri çekmesine rağmen. Yani kendinden koparıp verme. Mevcuttan değil. Onu yoksula verdiler. Bir daha Fatıma validem yine bir öğüttü değirmende, elde yine ver, ekmek yaptı. Bu sefer yetim geldi. O da lillah dedi, Allah için dedi. Onu da verdiler. Üçüncüsü bir esir geldi, köle geldi, köle de lillah dedi. Onu da verdiler. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede onlar kendi canlarını çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire, köleye verirler. Onlardan bir minnet, bir teşekkür beklemezler. Biz size Allah rızası için doyururuz derler. Çünkü ya uzun sadakat Cenab-ı Hak alacak. Gerekçe bildirirler. Hangi esbab-ı mucibeyle bu kendileri içliğe çekmesine rağmen yoksula, yetime ve esire veriyorlar? Çünkü derler biz abusen kamtarıyla o sert, musibetli, mukassi, belalı günden korkarız derler. Yani ahiretin şiddetinden korkarız derler. Cenab-ı Hak da bu yüzden onların gönlüne ferahlık verir, o onlara gönüllerine bir parlaklık verir buyuruluyor. Demek ki bir vasıfta nefsine ağır gelen şeyleri Allah için sarf ederler. Velhasıl bu mümin kemale ermiş, marifetullah'tan nasip alacak bir müminin hali olmuş, halleri olmuş oluyor. Tabi bu kolay bir iş değil. Bu camdan bir kristal yapmaya benziyor.
Camın fazla bir değeri yoktur. Fakat cam kristal haline geldiği zaman onun değeri çok yükselir. Bir de Cenab-ı Hak da bu şekilde kat eflâ men zekâ, kat eflâ men tezekkâ, festakim kemâ ümirte, kulunun kendisiyle bir dostluğu, iç alemin temizleyip kalbinin bir gönül tahtına ilahi muhabbetin oturmasını Cenab-ı Hak, ilahi tecellilerin mazhar olmasını kalbini <laughs> arzu ediyor.